Alaattin Aktaş, 300 milyar dolar. Kılıçdaroğlu'nun 300 milyar dolar vaadi çok mu hayali? Kastedilen bir yılsa, evet, 3-5 yıla yayılan bir süre ise değil. Türkiye son 20 yılda 335 milyar dolarlık yatırım çekti. Ama bazı yıllar rekor girişler oldu, bazı yıllar tam tersi. 2010-2014 dönemi, 5 yıldaki giriş 169 milyar dolar. 2018-2022 dönemi, 5 yıldaki giriş 9 milyar dolar. Yabancı değişmediğine göre, değişen biziz, bizim politikalarımız. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazandıkları takdirde 300 milyar dolar gibi bir döviz girişinden söz ediyor. 300 milyar dolar, çok büyük para, doğru. Ne var ki bu paranın öyle 3-5 ayda ya da bir yılda getirileceği söylenmiyor. Aslında bu konuda pek zaman da verilmiyor. Ama biliniyor ki bu zamana yayılarak getirileceği vaat edilen bir para. 300 milyar dolar bir slogana dönüştü. Cumhur İttifakı bu boyutta bir paranın getirilemeyeceği, getirilse bile bunun ancak tefecilere boyun eğilerek temin edilebileceği görüşünde. Tefecilere boyun eğmek. Başka bir gün hazinenin yurt dışı borçlanmayı son dönemde hangi faizle yapabildiğine bakmakta yarar var. Dönelim yeniden 300 milyara. Türkiye'ye şimdi de yurt dışından döviz girişi var, olmak zorunda zaten. Burada kastettiğim döviz kazancımız, yani ihracatımız, turizm ya da navlun gelirimiz değil. Kastettiğim yabancıların buradaki yatırımları. Temelde iki yatırım var, doğrudan yatırımlar, portföy yatırımları. Peki hiç düşündünüz mü, AKP iktidarı döneminde şimdiye kadar doğrudan yatırım ve portföy yatırımı olarak ne kadar döviz girmiş? 335 milyar dolar. Evet, 2003 yılı başından bu yılın Şubat ayı sonuna kadar geçen 20 yılı biraz aşkın sürede doğrudan yatırım ve portföy yatırımı olarak gelen para tam 334 milyar 713 milyon dolar. Bu tutarın 191 milyar 925 milyon dolarını doğrudan yatırım, 142 milyar 788 milyon dolarını ise portföy yatırımı için getirilen para oluşturmuş. Demek ki Türkiye 300 milyar dolarlar civarında bir dövizi çekme potansiyeline sahipmiş. Tabii ki hemen şu söylenecektir, iyi güzel de 335 milyar dolar 20 yılda gelmiş, sözü edilen 300 milyar dolar da 20 yılda mı gelecek? Dedim ya, bu konuda detaylar pek net değil, şu aşamada olamaz da zaten. Ama elbette 300 milyar için 20 yıllık bir dönem hedefleniyor değil, en fazla 5 yıla uzanan bir süre kastediliyordur. Bu tutar için bir yıllık bir döneme işaret edilmediği de ortada. Yıllık 50 milyarı gördük. Son 20 yılda gelen 335 milyar doların yıllara dağılımı Türkiye'nin yılda 50 milyar dolar civarında bir yatırımı rahatlıkla çekebileceğini gösteriyor. Bu düzeyi gördük zaten. 2012 yılında gelen yatırım 50,7 milyar dolara ulaştı.
Zaten 2010-2014 yıllarını kapsayan 5 yıllık dönemde gelen döviz 169 milyar dolar oldu. 20 yıldaki paranın tam yarısı bu 5 yılda geldi. Dolayısıyla Türkiye hukuk sistemini güvenilir hale getirir, belirsizlikleri yok eder ve yabancı için güvenilir bir yatırım ortamı yaratabilirse, bağımsız bir merkez bankası ile son dönemde yaşanan tuhaf uygulamalara son verirse pekala yıllık ortalama 50 milyar doların çok üstünde döviz çekebilir. Son 5 yılda giriş niye durdu? 2010-2014 döneminde 169 milyar dolar çekebilen Türkiye'ye aynı yabancılar 2018-2022 döneminde, yani yine 5 yılda niye bu sefer yalnızca 9 milyar dolar getirdi? Yabancılar mı değişti, yoksa bizim uyguladığımız politikalar mı? Ya da 2018-2022 döneminde bizdeki temel değişiklik, ekonomi politikalarına da yön veren yeni yönetim biçimi mi, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi mi? Yabancı sakın bu yüzden Türkiye'ye gelmekten vazgeçmiş olmasın. Bir ayrıntıyı da atlamamak gerek, son yıllardaki yabancılara gayrimenkul satışı düşülse doğrudan yatırım girişi ve bağlı olarak toplam giriş çok daha düşük olurdu.